Yeniçağ yazarı Orhan Uğuroğlu bugünkü yazısında Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanlığına aday olma durumunu ve kazanma ihtimalini değerlendirdi. Erdoğan'ın hangi şartlarda yeniden aday olabileceğine de değinen Uğuroğlu, Erdoğan'ın adaylığı için tek yol vardır. Muhalefetle anlaşıp Ekim-Kasım iki bin yirmi ikide erken seçim yapmak. Millet İttifakı ile anlaşması şart. Çünkü meclisteki sandalye dağılımı şöyledir. A K P iki yüz seksen beş, M H P kırk sekiz, Büyük Birlik Partisi bir, toplam üç yüz otuz dört. Erken seçim kararı için üç yüz altmış oya ihtiyaç vardır ki yirmi altı milletvekiline ihtiyacı vardır Erdoğan'ın. Peki muhalefet Ekim-Kasım iki bin yirmi iki için Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olmasının yolunu açar mı? Bence açmalı ve bir an önce seçim yapılmalı ki Erdoğan'a yenilmeyi tattırmalı. Millet bir an evvel ucube rejimden kurtulmalı. A K P ve Erdoğan yirmi yıllık saltanatlarının sonunda fakiri daha da fakir, zengini daha da zengin yapmanın hesabını millete vermeli. Kendim ettim kendim buldum diye söylene söylene saraya veda edecektir Erdoğan sözleriyle Erdoğan'ın olası bir erken seçimde kazanabilme şansının bulunmadığını belirtti. Saadet Partisi Genel Başkanı ve hukukçu Mustafa Kalamak ise Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü kez aday olup olmayacağı konusunda eğer gerçekten seçimler iki bin yirmi üçte vaktinde yapılacak olursa Tayyip Bey anayasaya göre aday olamaz. Meclis erken seçime karar verirse o zaman Sayın Cumhurbaşkanı üçüncü defa aday olabilir. Başka yolu yok ifadelerini kullanmıştı.